Sağlıklı günler efendim. Hayat Boyu Sağlık Söyleşileriyle Instagram canlı yayınında bu haftada karşınızdayız. Öncelikle affınıza sığınıyoruz. Biraz geç başladık canlı yayınımıza ama tabii ki malumunuz sağlığınız önceliğimiz. Bu nedenle yayınımızı birkaç dakika, bir 15 dakika kadar geç başlatmak durumunda kaldık. Peki bugün hangi konuyu konuşacağız? Hemen bunu söyleyeyim sizlere. Kalp pilleri ve aritmiler hakkında merak edilenleri konuşacağız. Ve tabii ki yanımda yayın konuğum kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor İbrahim Halil Tanboğa var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhabalar.
Şimdi aritmiler ve kalp pilleri hakkında merak edilenleri konuşuyoruz dedik. Efendim sizin de bu konuyla ilgili varsa sormak istedikleriniz lütfen hemen ekranın alt kısmına sorularınızı yazın ki ben de hocama yönlendireyim ve elimizden geldiğince cevaplandırmış olalım. Vaktimiz de kısıtlı, o yüzden biraz hızlı devam edeceğiz. Bu nedenle sorularınızı hemen yazarsanız çok seviniriz diyelim ve hocam hemen size ilk sorumu yönelteyim. Şimdi aritmiler ve kalp pilleri diyoruz. Kısaca bir aritmilerden bahsedelim. Bir iki cümle sonrasında kalp pillerine geçelim istiyorum.
Evet.
Aritmi dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Ritmik olmayan ritim bozukluğu mudur?
Evet.
Nedir? Ne zaman ortaya çıkar?
Aslında
Buyurun.
aritmi şu an ritim bozukluğu ile eş anlamlı kullanılan bir kelime. Orijinali aritmi değil aslında.
Hı hı.
Disritmi. Dis Latince bozukluk anlamına gelir. Disritmi ritim bozukluğu. Aritmi aslında tabii bizim de sık kullandığımız ama tam olarak ritim bozukluğunun karşılığı olmayan bir kelime ama günlük pratikte çok sık kullandığımız için biz de artık aritmi diyoruz.
Hı hı.
Aritmi tabii bir hastalık değil. Aslında bir hastalıklar grubu. Yani onlarca, yüzlerce hastalığın bir araya gelip oluşturduğu bir topluluk, bir hastalık topluluğu. Nasıl tanımlayabiliriz? Aslında olağan kalp ritmi dışındaki bütün ritim bozukluklarına aritmi diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam. Şimdi aritmi...
Tabii olağan ritim derken biraz teknik tabii olağan ritmi tanımlama ama biz yani bunu kolaylıkla tespit edebiliyoruz.
Hı hı.
Bu yani bizim olağan rutin ritmimiz ne ve bunun dışındakilerine bunu tabii isimlendirebiliyoruz.
Hı hı. Peki. O zaman dilerseniz şimdi yavaş yavaş kalp pillerine geçelim. Kalp...
Geçmeden önce şöyle söyleyeyim.
Buyurun, buyurun.
Aritmiler ya da ritim bozuklukları tabii çok geniş yelpazede bir hastalık grubu.
Hı hı.
Aynı şekilde tedavileri de o şekilde.
Hı hı.
Yani hiç tedavi etmediğimiz hasta grubu var. Yani ilaç vermediğimiz, genel yaşam tarzı değişikliği önerdiğimiz ve bununla aslında şikayetlerinde belirgin düzelme saptadığımız büyük bir hasta bölümü var. Küçük bir grupta ilaç tedavisi gerektirir. İlaç veririz, hasta rahatlar, şikayetleri düzelir.
Yine küçük bir grup hastada bazen ilaç tedavisinin fayda etmediği durumlarda ablasyon tedavisi dediğimiz bir yöntemi tercih ederiz.
Hı hı.
Ve yine çok küçük bir hasta grubunda kalp pilleri bir çözüm olabilir.
Hı hı.
Aslında kalp pilleri ritim bozukluğu ailesinin bir kısmının, küçük bir kısmının aynen tedavi yöntemi.
Hı hı. Bir tedavi yöntemi olarak mı karşımıza çıkıyor?
Evet.
Peki kalp pili dediğimiz zaman ne anlamamız gerekiyor? Siz şimdi tabii ki profesör doktorsunuz. Ben normal bir kişiyim. Kalp pili deyince insanın aklına farklı şeyler geliyor ama eminim değil.
Şöyle tabii
Nasıl tanımlarsınız?
hasta psikolojisini anlamak lazım.
Halk diline inecek şekilde biraz.
Yani pil derken hasta şöyle düşünüyor olabilir.
Hı hı.
Yani benim kalbim hiç çalışmıyor.
Evet.
Bir aynen kumandalar ya da o oyuncaklara takılan pil gibi aslında hiç çalışmayan, susan bir organa biz pil takıp çalıştırmıyoruz.
Hı hı.
Bizim aslında yaptığımız şey zayıflayan kalbin pille güçlendirilmesi. Pil dediğimiz aslında küçük, yani işte eni boyu 2-3 santimetre olan küçük bir aparat, bir cihaz.
Hı hı. Hı hı. Bu kalbin içine mi yerleştiriliyor yoksa?
Yok. Onu şurada köprücük kemiğinin hemen altına küçük bir operasyonla, uyutmadan hastayı küçük bir operasyonla pilin bataryası deriz ona.
Hı hı. Hı hı.
Bataryayı buraya yerleştiririz ve daha sonra bataryadan küçük ince kabloları bu köprücük kemiğinin altındaki damar, toplar damar vasıtasıyla getirip kalbe indiririz.
Hı.
Yani batarya orada uyarıyı üretecek, kendi kabloları vasıtasıyla bu uyarıları kalbe iletecek. Bunu sürekli yapar mı? Yani bazen tabii sürekli de yapabilir. Sürekli pil kalbi çalıştırabilir. Ama bunlar tabii de akıllı cihazlar.
Hı hı.
Son teknoloji ürünü cihazlar. Hastanın kendi kalbi yeterli oranda çalıştığı zaman bunlar susar, bekler.
Hı hı.
Bunu algılayabilecek kapasiteye sahiptir. Ya da hasta yürür, koşar, kalp hızlanır doğal olarak, yine susar. Ne zaman işte biz ayarlarız alt hızını pilin, şöyle komut veririz.
Hı hı.
Hastanın kalp hızı, nabzı 50'nin altına düştüğünde pil devreye girsin diye komut veririz pile. Ve hastanın kalp hızı 50'nin altına indiğinde pil devreye girer.
Hı hı.
55'i gördüğünde pil susar, devreye girmez.
Evet, peki efendim bir kez daha hatırlatalım. Kalp pilleri ve aritmiler hakkında merak edilenleri konuşuyoruz. Özellikle kalp pilleri hakkında merak ettiğiniz sorular varsa lütfen hemen alt kısma yazın. Ben de hocama soracağım ve elimizden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağız. Şimdi hocam kısaca tarif ettiniz kalp pilinin nasıl çalıştığını ama kimlere takılıyor kalp pili?
Evet, aslında bu kalp pillerinin neden çeşitli olduğunu da bize söyler.
Hı hı.
Kalp pili derken yani tek tip bir cihazdan bahsetmiyoruz. Üç farklı cihazdan bahsediyoruz. Büyüklükleri de farklı, fonksiyonları da farklı. Üç farklı cihaz. Mesela İlk kalp pili yerleştirme amacımız hastanın kalp hızı düştüğünde, normalde bizim kalp hızımız 50 ile 100 arasındadır.
Hı hı.
İstirahat halinde 50 ile 90 da diyebiliriz. 50'nin altına düşmez istirahat halinde ama hastanın kalp hızı 50'nin altına ve özellikle de 40'ın altına düşüyorsa tabii özel tetkikler sonucunda bu hastada evet pil gereksinimi olabilir deriz.
Hı hı.
İlk pil yerleştirme amacımız bu. Hastanın düşük olan kalp hızını pil vasıtasıyla biraz yükseltme. İkinci pil takma gerekçemiz bazı özel durumlarda, bunlar özellikle kalp yetersizliği ve kalp krizi geçirdikten sonraki dönemi yaşayan hastalarda ya da doğuştan gelen bazı kalp kası kalınlaşmalarında halk arasında şoklayıcı pil denilen nispeten biraz daha büyük, yine aynı yöntemle, aynı metotla aynı bölgeye takılır. Şoklayıcı pil de takabiliriz.
Hı hı.
Bu özellikle hastayı ölümcül olabilecek ritim bozukluklarına karşı korur. Üçüncü pil takma gerekçemiz kalp yetersizliği olan hastalarda kalbin kasılma fonksiyonları ve bu kasılmanın senkronisi, eş zamanlılığı bozulduğu zaman özel bir pille bu kalbin hem kasılmasını biraz güçlendirme hem de kalbin tüm bölgelerini eş zamanlı kasılmaya dahil ederek şikayetlerini düzeltebildiğimiz bir pil tipi daha var.
Hı hı. Hı hı.
Yani toplam 3 farklı pil tipi var ve 3 farklı hasta grubuna bu pilleri uygularız.
Peki piller takıldıktan sonra ne kadar süreyle kullanılabiliyor? Yani örneğin kalp pili olan bir hasta ömür boyu o kalp pilini kullanabiliyor mu?
Yani pili yerleştiriyoruz. Hastaların büyük büyük bir bölümünde pil kalır.
Hı hı.
Dedim özellikle ilk, yani kalp hızı düşüklüğü nedeniyle pil taktığımız hastalarda piller akıllı olduğu için sessiz de kalabilir.
Hı hı.
Hastanın kendi kalp ritmi belli bir düzeydeyse pil devreye girmez. Sessiz kalır.
Hı hı.
Mesela bunlarda pilin ömrü de uzar. Biz normalde pilleri kabaca söylüyorum 5-10 senedir pillerin değişme periyodu.
Hı hı.
Yani bataryayı koyduk. Ortalama 5-10 yıl içerisinde duruma göre değişir. O bataryaları tekrar değiştiriyoruz.
Hı hı.
Bu pilin ne kadar görev üstlendiği ile alakalı. Pil az görev üstlenmişse ömrü doğal olarak biraz daha uzun olur. Pil çok fazla görev üstlenmişse ömrü biraz daha kısa olur ama bu süre kabaca 5-10 yıl arasındadır.
Peki değiştirme işleminden bahsedebilir misiniz? Acılı bir süreç mi?
Aynı işlem yok, aynı, yani pil takma süreci aslında değişme sürecinden daha zordur.
Hı hı.
Çünkü pili takarken hem bataryayı yerleştiriyoruz hem de bataryadan bir kabloyu damar vasıtasıyla kalbe gönderiyoruz. Ama pili değiştirirken zaten kablo orada duruyor.
Hı hı.
Sadece bataryayı değiştirmemiz yetiyor. Çok kısa bir işlem. Çok, yani 10-15 dakikalık bir işlemle pil değiştirilebilir.
Peki hocam. Şimdi birkaç sorumuz var. Hemen hızlıca onları sormak istiyorum süremiz tükenmeden.
Tabii.
Kalp pili kullanıyorum ama spor yapmaktan çekiniyorum. Sizce spor yapılabilir mi?
Yani kalp pilinin varlığı spor yapmaya engel değil ama pillerin erken döneminde, özellikle ilk 2-3 aylık dönemde hastaları biraz kısıtlarız.
Hı hı.
Mesela özellikle ilk 2 aylık periyotta işte pili bazen sola takarız, bazen sağa takarız. Hangi tarafa taktıysak pili, o kolun 90 dereceden daha fazla yukarı kalkmasına izin vermeyiz.
Hı hı.
Yani böyle bir sportif faaliyete girmesini istemeyiz. Ama mesela pilin üzerinden 3-5 ay geçmiş, hatta 6 ay geçmiş. Onlar da yavaş yavaş yüzmeye bile hasta başlayabiliyor.
Hı hı.
Rutin yürüyüşler, hafif tempolu yürüyüşlerde zaten bir problem yok.
Hemen hemen normal bir yaşam tarzını sürdürülebilir mi o zaman?
Yani hastada pilin olması hastanın yarım tırnak içerisinde yarım bir insan olmasıyla aynı şey değildir.
Hı hı.
Yani sağlıklı bir birey ne kadar uzun yaşayabiliyorsa ve ne kadar kaliteli yaşayabiliyorsa pil takılı hastalarda da bu kural geçerli.
Hı hı. Peki. Kalp pili olanlar MR çektirebilir mi?
Özel bir durum. Kalp pili olanlar tabi bu aralar daha sık MR uyumlu pilleri tercih ediyoruz. MR uyumlu pillerde hasta MR'a girebilir.
Hı hı.
Bir problem yok ama nispeten eski ve MR uyumlu olmayan pillerde bizim en önemli problemlerimizden biri o. Hastanın MR'a girmesini mümkün mertebe istemeyiz. Tabi özel durumlarda ciddi ihtiyaç halinde onda da bir takım ayarlamalar yapıp MR'a verebiliyoruz hastayı ama genelde arzu etmediğimiz bir şey.
Hı hı.
Ama mesela diğer görüntüleme yöntemleri, bu tomografi olabilir, ultrason, akciğer filmi, röntgen, bunları çektirmesinde bir problem yok.
Hı hı. Peki. Son sorum olacak hocam. X-ray cihazları, cep telefonları, baz istasyonlarıyla piller arasında bir etkileşim var mıdır diye sormuş bir izleyicimiz.
Evet, önemli. Pil takılı olan hastalarımızın X-ray cihazlarından geçmesini istemiyoruz. Bu işte havalanlarında, AVM'lerde, resmi kurumlarda vesaire.
Hı hı.
Pil taktığımız hastalara bir pil kartı veririz.
Hı hı.
Üzerinde taşıyabilmesi için. Böyle bir durumda X-ray'den geçmemesi ve orada ilgili görevli arkadaşa kartını göstermesini istiyoruz. X-ray telefon için ben de hastalara şunu öneriyorum. Pil taktığımız taraf İşte kulakla şey yapmayın, telefonu kullanmayın. Diğer taraf ve görüşmeleri mümkün mertebe kısa tutun şeklinde öneririz. Baz istasyonlarının etkili olabileceği söyleniyor. Yani 15-20 metre mesafeden daha fazlaysa genelde bir problem olmaz.
Peki hocam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kısaca toparlamanızı isteyelim. Biliyorum çok yoğunsunuz. Bize vakit ayırdığınız için de teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bir sonraki şeyde aritmileri daha ayrıntılı konuşabiliriz.
Evet, inşallah bir sonraki canlı yayınımızda aritmileri ayrıntılı bir şekilde konuşacağız ama hazır hocamızın boş vaktini bulmuşken de değerlendirmek istedik. Hocam kısaca izleyicilerimize ne tavsiye edersiniz? Özellikle kalp pili kullananlarla ilgili.
Kalp pili olanlar rutin takiplerini mutlaka yaptırsınlar.
Evet.
Biz genelde 6 ayda bir kalp pili takibini öneririz. Gelirler, hem kontrolleri yapılır hem de bizim özel cihazlarla uzaktan ya da pil üzerine bir özel bir araç bırakılarak hastanın son 6 ay içerisinde yaşadıkları pilin batarya durumu, voltajı vesaire hepsini test edebiliyoruz. Bu açıdan önemli. Bitip bitmediğini ya da bitmeye yakın olduğunu o şekilde daha kolay anlayabiliriz. Kontrollerini aksatmasın hastalarımız.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Size de çok teşekkür ederiz değerli katılımlarınız için. Ekip arkadaşım Ersel Güzel'le birlikte hazırladığımız Hayat Boyu Sağlık Söyleşilerini bu haftalık burada noktalıyoruz. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Sağlıklı günler.